Merhaba. Şimdi size takılarımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, bu e, ben böyle bir şey alacağım. E, ben e, çok fazla bileklik falan sevmem. Şu anda hastayım, çok kötü. E, onun için özür diliyorum. E, ya ba- bazı videolarımı çekemeyeceğim. Bazı eksiklikler olacak. Bu takıların içinde bu küpeler de var. Bunları ben daha dün taktım. Ee, babam bana hediye almış. Ee, bu küpeler, şu yanlarındaki taşlar altın, ortadaki taş gerçek değil. Ee, ben size çantalarımı göster, e, çanta videosu yapmayı da düşünüyorum. Çanta, çanta videosu. Onları siz bakın yani. Şu kapıda. Orada. Evet, şimdi e, ben size şöyle bir göstereyim. Bunun içinde böyle bir tane bir küpe koydum. E, bunlar ablamın ama ben de aldım. Yani ben de kullanıyorum. Şu an onun kulakları kapandı. Onun için ben aldım şimdilik. Böyle kutuya koydum. Şöyle kurdeleli. Üstünde kurdelesi, altında bir yağmur damlası gibi bir şey var. Bu küpe bence çok güzel bir küpe. Çok hoş bir küpe. Forever New'den aldık. Çok hoş bir küpe bence. Fiyatını hiç hatırlamıyorum. Gören varsa da Forever New'e Forever New'e giden veya gören varsa da e, alta yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Bu da bu küpelerin kutusuydu. Bu kutu bu küpelerin kutusuydu. Ben onları çıkardım. Bunları koydum içine. Ha, büyük böyle halka küpeler için. E, halka küpeler için bir böyle büyük bir orta kutu seçtim. Gel. Oy bismillah, ablam kendisi. Ha, işte o küpeler de onun. Bak, senin küpelerin için ne yaptım?
Onlar benim ya.
Biliyoruz. Da ben bunları böyle bir kutuya koydum. Şimdilik. Evet, benim amcam kuyumcu. Ondan da alabiliyoruz. <laughs>
Ne yaptın?
Bir şey olmadı.
Sakın küpelerimi kaybetme.
Halka küpeler için ve bileklikler için bir büyük bir kutu ayırdım.
Pek fazla bileklik sevmem, onun için iki tane koydum. Evet. Şimdi biri böyle bir bileklik. Böyle lastikten oluşan bir bileklik. Tabi ancak Şevval ablam oluyor. Şöyle göster. Evet. Yani bu bileklik böyle nereden aldığımızı hiç bilmiyorum. Bu en son annemin bir bilekliğiydi. Sonra ablama verdi, sonra da bana geçti. Şu anda göstermek için videoda aldım. Sonra burada bir halka küpeler var. Bunları da aldığımda henüz takmadım. <laughs> Aldım ve henüz takmadım. Evet. Sonra bir tane daha ortası ortası dolu olan bir halka küpe. Şu anda bu küpeleri ben çıkartamıyorum. Zaten o çıkarsam bile gösteremiyorum. Babam kızıyor. Neyse. Bunlar da böyle bir küpe. Çok hoş bir küpe. Altına dönük renk. Dönük bir renk. Bunlar da daha henüz e, aldım ve hala henüz takamadım. Bu arada bana e, YouTube'dan hiç kimse sormuyor ama e, ben yine de size söyleyeyim. E, bazı kişiler bana herkes soruyor ama YouTube'dan değil. Sen kaça gidiyorsun ve kaç yaşındasın diyorlar. Ben dokuz yaşındayım ve üçe gidiyorum arkadaşlar. E, bunu da söylemiş olayım. Size e, bir de bir şey söylemek istiyorum. Ben güzellik masası e, videosu da çekmeyi düşünüyorum. Oda tur videosu da çekmeyi düşünüyorum. E, daha sonra çanta koleksiyonum zaten o benim defter, YouTube defterimde yazılı. Oda turu belki dedim. E, çünkü benim odamda bazı değişiklikler yapıldı ve odam temizlenmek zorunda. Yani temizlendi de yani yani değişiklikler yapılmadı. Yer değiştirildi falan. İşte çerçeveler kalktı oradan, kitap bölümü falan yapıldı. Bir kısma işte değişik şeyler oldu. Ama eşyalar, mobilyalar falan hiç değişmedi tabii ki de. Ee, halımı, halımı birkaç ay önce değiştirmiştim. Ee, bu arada bu posterleri posterler e, Ross Lynch ve Taylor Swift. Ee, onları da çıkarmayı düşünüyorum en kısa zamanda çünkü artık yani duvarlarımda her yerinde poster oldu. Buralarına da böyle annemler almış küçükken ben. Şöyle yapıştırmalar, bunları da artık çıkaracağım. Bebek miyim ben yani? Yani yatağımda taşımak üzere değişmek zorunda. Ezan okunuyor bu arada. Evet. Sonra yine ablamın şöyle bir küpeleri, şöyle küpeleri var.
Keşke bunları çıkarabilsem ve gösterebilsem. Böyle. Hoş bir küpe. Bunları nereden aldık hiçbirini bilmiyorum. Böyle küçük küpeler. Şimdi bunlar böyle halka küpeler burada. Ama küçük olanları da böyle bir kutuya koydum. Bunu ben sanırım altı yaşına girerken e, teyzem bana saat almıştı. Onun saati çıkardım, başka bir yere koydum. E, içinde sünger vardı, onu da çıkardım, başka bir yere koydum. Evet, bütün her şeyi, küçük şeyleri buraya koydum. Şimdi ben sanırım yedi yaşına girerken e, halam bana bir tane makyaj seti almıştı. O makyaj setinin içinden dört tane de yüzük çıkmıştı. İki tanesi kayboldu, iki tanesi de bende. Şöyle bir yuvarlak, biri de şöyle baklava şeklinde bir yüzük. Bunları ben çok seviyorum. Halamdan bana kaldığı için ama ben takmıyorum tabii ki de. Hatıra olarak saklıyorum. <laughs> Böyle bir küpe var. Ayakkabı. Bunun kolyesi var. Eşi kayboldu. Kol kolyesi orada. Böyle bir küpe. Bu da çok güzel duruyor bende. İnanılmaz güzel bir küpe. Bu da. Ay. Sonra böyle sarı kare kare küpelerim var. Bu arada ben hastayım. Çok özür diliyorum. Artık her gün dişim ağrıyor. Her gün başım dönüyor. Her gün midem bulanıyor. Artık ne oldu bilmiyorum. Öyle. Bunları nereden aldım onları da hiç hatırlamıyorum. Yani çok uzun zamandır bendeler. Ben bir tane küpe, iki tane çift küpe. Dün takmıştım onları. Şimdi bulamadım. Heh. Ah. İki tane küçük tek taş siyah bir küpe. Bunları dün takmıştım. Bunları nerede aldım <laughs> bilmiyorum. Sanırım bunlar bir set halinde satılıyor. Bunları da aldım, daha hiç takmadım. Bunlar su yeşili tek taş bir küpe. Bunun eşi ablamın odasında. Bunu bana anneannem verdi. Çok güzel bir küpe. Takıyorum ben bunu hala. Sonra geriye kaldı tek taş yine lacivert.
Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu çektim. Ee, pek de güzel olmasa olmadı. Yani pek istediğim gibi olmadı ve çok uzun oldu. dokuz dakika otuz beş saniye. Bay bay. Çok seviyorum sizi. Bay bay.